Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sezon altıdaki sezon mağazasına bakacağız ve sezon mağazasını inceleyeceğiz. Acaba kadehlerle ve diğer o, e, Battle Pass'te ilerlettiğimizde kazandıklarımızla neler alabiliyorum? Alabiliyoruz, onları göreceğiz. Bu arada yeni mekanımız Taverna'dayız. Taverna'nın, tavernanın dışındaki, e, N P C'nin dış map'i falan her şeyin videosu teker teker kanala yükleniyor. Hepsine bakmayı unutmayın. Hepsinin, e, videosu olacak. Ben Battle Pass'i gördüğünüz gibi iki yüz elliye kadar ilerlettim. Test server'dayız zaten. Sezon mağazasına siz, sizle beraber giriyorum. Arkada çok böyle çok güzel tatlı bir müziğimiz var abi. Oyunun kendi taverna içindeki, e, çalan kişinin şeyin, e, N P C'nin müziği. Bu arada arkadaşlar o taverna videosunu izlemeyi unutmayın. Çok detay var. Hemen şöyle sezon mağazasını sizlerle beraber bakalım. Ben biraz <laughs> sömürmüşüm, kusura bakmayın abi. Sezon mağazasını şöyle teker teker göstereyim. Egemen hoş geldin. Güldün tabi arkadan tabi.
Tabii.
Şimdi güzel bir şöyle bir kılıç kalkanımız var arkadaşlar.
Severiz.
Görüntüsünü görüyorsunuz. Şöyle bir çevirelim. Şurada hemen güzel bir glaive'imiz var. Çok hoşdur. Burada en çarpıcı, en çarpıcı kostümü söylüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi uzun kılıç kalkan. Çok güzel gözüküyor. Birkaçını aldım. Onları da üstümde göstereceğim şimdi sizlere. Burada bir tane baltalı kargımız var. Bu bana birazcık çok oynanmamış üzerinde gibi geldi. Ee, mızrağımız bu şekilde arkadaşlar. Mızrak biraz farklı olmuş. Ee, tam yani bilmiyorum devamında ne var tabi ama bunu almadım. Nodachi çok güzel olmuş gerçekten, böyle şey gibi olmuş. Ee, ejder kılıçlar falan oluyor böyle, sırt bıçağı, bakın detayları çok hoş olmuş. Ee, misket tüfeği çok güzel olmuş. Ucunu hemen görüyorsunuz bak, ucunu böyle dörtlü bir şey varmış gibi. Ateş lansçıları biriminde de bu dörtlü yer var arkadaşlar. Onları da size ileride göstereceğim. Bilginiz olsun. Böyle bir tüfeğimiz var. Çok güzel. Burada bir uzun yayımız var. Ejderha ısırığı yayımız. Bu da gayet güzel bir yay. Güzel bir, e, kostüm. Bu arada çok konuştuğum için durmadan böyle, e, ara ara susuyorum abi. E, susuyorum böyle. Kusura bakmayın. Susuyorum, anladınız işte.
Aga be.
Su, su yani. Bu kadar.
Susuyorum mu, susuyorum mu?
Susuyorum. Su.
Ha, su istiyorsun anlamında.
Su istiyorum abi, aynen. Burada güzel bir kısa yayımız var. Kısa yay uzun yay gerçekten beni çok cezbetti. O yüzden kesinlikle bu kısa yayı hemen kısa sürede alacağım. Biliyorsunuz ben kısa yay oynuyorum. Burada güzel bir çift bıçağımız var. Hoş olmuş. Gerçekten hoş olmuş ama detayları çift bıçakta birazcık pek gözükmüyor. Siz de biliyorsunuz. O yüzden güzel mi? Güzel. Abi balyoz efsa. Yine bildiğiniz gibi balyozcular çalışıyor abi.
Yine bir balyoz ve yine bir güzellik.
Ee, yine bir güzellik gördüğünüz gibi. Şurada bir kadeh kutumuz. Klasik. İkinci sayfa. Klasik arkadaşlar. Şurada birim sistemimiz var. Birim binek sistemimiz var. Ee, şuralarda zırh taslağı, silah taslağı vesaire gibi. Buralardaki şeyler klasik. Bunları alıyorsunuz. Hemen kadehler kısmına bakalım. Kadehler kısmı sezon ikiye geçti bildiğiniz gibi. Artık burada sezon ikide gelen um, süslemeler var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada mesela komple komple set satılıyor dört bine.
Abi bir araya gireyim mi?
Söyle.
Hoşdur ama boşdur.
Ne borcudur?
<laughs> İkinci sezonun gelmesi. Kadeh mağazasında.
Yani şimdi abi şöyle bir şey. Ön kısmı fullediyseniz, alacağınızı aldıysanız ve sezon ikide de şimdi şöyle bir şey var abi. Bazı insanlar var sadece iki e, klas oynuyor. Sadece iki klas oynuyorsanız buradan o iki klası aldıysanız alacağınız bir şey de kalmadıysa sezon ikide de oyuna başlamadıysanız sezon iki e, şeylerini de istiyorsanız görüntülerini vesaire buradan temin edebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Ben şahsen sezon ikide oynamadım. Sezon ikideki örnek veriyorum. Belki bu uzun kılıç kalkan çok hoşuma gitti ve alıyorum. O yüzden kadeh kısmı önemli. Kadeh kısmımız güzel. Onu söyleyeyim.
Ehe, uzun kılıç oynayam.
He he uzun kılıç oynuyor. Antika şaman tören süslemesi bu komple şekilde set halinde satılıyor. dört bine. Burada bir iki bine satılan var. Ee, sonrasında burada da e, iki tane birim süslememiz var arkadaşlar. iki bin beş yüzde iki bin. Bu birim süslemeleri biraz pahalı olmuş ama set halinde satıldığı için bir şey demiyorum tabii ki. Set halinde satılanların fiyatları e, birazcık sete göre normal gibi gözükse de ben bin beş yüze bine falan olmasını isterdim. Sezon mağazası arkadaşlar bu şekilde. Şimdi size sezon mağazasından aldığım bazı e, şeyleri göstereyim ama silahları daha net bir şekilde göstermek için şu Battle Pass'teki e, şey arkadaşlar e, giysi. O yüzden giysimi bir değiştirmem lazım elimdeki silahı net görebilmeniz için. Buradan e, Battle Pass'te birinci seviyede veren zırhı giyeyim. Şöyle bir elimde gördüğünüz gibi e, çekiç var. Bunu şöyle göstereyim. Etrafa sağını solunu döneyim. Sonrasında başka ben ne almıştım abi? Nodachi almıştım. Uzun kılıç almıştım. Am, <clears throat> başka ne aldım pek hatırlamıyorum. Aslında şöyle bir sezon mağazasında da bakayım ne almadığıma. Kısa kılıç almışım. Misket almışım bir de. Hı, kısa kılıcı misket almışım. Güzel. dört beş tane almışım. Ee, kısa kılıç neredesin da? Ben mi görmüyorum? Ha burada. Misket tamam. Hemen şöyle göstereyim. Burada hepsini alamadım abi. Belli bir seviye sonra şey vermiyor. Ee, şöyle sezon savaş biletinden biliyorsunuz hep kadeh veriyor. O yüzden buradan bu kadar alabildim. Kusura bakmayın. Hemen şöyle göstereyim. Sıra Nodachi'de. Nodachi'yi gösteriyorum. Bu şekilde bir Nodachi. Şu şekilde bir kılıç. Maşallah bayağı güzel. Gördüğünüz gibi detayları şu an şurada kaldı ama
Hı hı. Çok iyi.
bu ne? Yeniliyor mu bu? Yeniliyor herhalde.
Evet, bu şekilde de bir güzel nodaçimiz var. Şimdi uzun kılıca geçiyorum. Uzun kılıç arkadaşlar şöyle bir maşallah dediğim gibi uzun kılıcı çalışmışlar bu sezon. Hemen şöyle bir gösterelim. Bu şekilde bir koçbaşlı kalkanımız var.
Her zaman olduğu gibi.
Şöyle de bir uzun kılıcımız var. Kılıcınızın üç böyle ucunda da böyle tırtıklar falan mevcut. Bu zırhla çok güzel gidiyor. Ve şu zırhla da e, bu zırhla da güzel gidiyor. Ve bu zırhla da size göstereceğim şimdi kısa kılıçta ve uzun kılıçta bu şekilde arkadan kalkan gözüküyor arkadaşlar. Normalde bunun gözükmemesi lazım. Bu gözüküyor. Hoş da duruyor. Hoş bir detay olmuş. Hemen şimdi sizlerle kısa kılıca geçelim. Onu da geçmeden bakın burada da yine kalkan gözüküyor. Buradan da P tuşuna bastığımız zaman yine uy, burada bir Medusa görüyoruz maşallah yüzü. Kısa kılıç tam harbiden ismine yakışır şekilde kısa kılıç olmuş abi. Bu birazcık böyle pala gibi olmuş. Ee, değişik güzel bir değişim geçirmiş. Hoş olmuş. Ee, oynayanlar için hayırlı olsun. Şuradan bir de musketimizi, tüfeğimizi gösterelim abi. Tüfeğimiz sizin de burada gördüğünüz gibi bakın ucu şöyle dört e, böyle mermi çıkıntısı şeklinde gibi olmuş. Güzel bir uç takılmış. Bu ateş lansçılarında da var. Şu şekilde birazcık böyle gösterelim. Bu da tüfeğimiz. Elimizde de bunları görmüş olduk efendim. Bu e, videomuzda Battle Pass'i, silahları falan birazcık elimdekileri falan da gösterdim size. E, efendim bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sezon altı ile ilgili ne bekliyorsanız, ne merak ediyorsanız her şeyi bu kanalda mevcut. Hepsi ayrı ayrı videolar şeklinde. Diğer videolar bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.